Böyle avuç içlerimiz de birbirine değer gibi oldu. Parmak da bile...
Ne yapıyorsun Yavuz? Yavuz ne yapıyorsun? Bu ne biçim elmaya tutmak? Oğlum gönül meselelerini git Mecnun'la konuş, İsmail'le konuş. Bana niye anlatıyorsun Yavuz?
Kusura bakma abi ya. Ben böyle geçiyordum, baktım yalnızsın. Dertleşiriz. Babamızsın, İskender babasın. Bir paylaşımımız olur, bir feyz alırız. Onun peşindeydim yani ama... Neyse tamam. Yani sorun değil yani. Of, kafam sürekli Eylül'de ya. Yemin ediyorum İskender abi gün onunla doğuyor, onunla batıyor. Yemin ediyorum dalgaların sesi bile burada böyle...
Yavuz, Yavuz hala gün diyorsun, dalga diyorsun. Allah rızası için ya bak birazcık Erdal'dan kaçtım, şurada kafa dinliyorum Yavuzcuğum. Bırak da şu günün tadını çıkartayım. Bu ne ya?
Ama bugünün keyfi de Eylülsüz nasıl çıksın be abi? Yemin ediyorum şimdi düşünüyorum Eylül ol... Oh. Uhu. Bu nasıl bir hazırlık, bu nasıl bir teknik donanım, bu nasıl bir altyapı ya? Ne ara çıktı o? Tamam tamam. Ben kalkıyorum o zaman. Ama bak ben sana bir tavsiyede bulunayım şimdi. Güneş on iki bir gibi tam tepede oluyor, tamam mı? O sıralar dikkat edeceksin. Protein ağırlıklı besleneceğim. Bol su. Bol su.
İskender abi. İsmail. Ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun yavrum ya?
Ha ölmemişsin. Vallahi ben öldün sandım ya bir an.
Öldüm mü sandın?
Ha Erdal abi dedi ya yakında ölür İskender diye. Ama ne biçim konuşuyorsun İskender abi öldü mü ki helvasına fıstık koy- <laughs> Vallahi nasıl laf öyle laf denmez. Öyle laf denmez.
O da yakındır İsmail. O da yakındır. O zaten stres, sıkıntı, dert, tasa, keder hepsini içine atıyor. Bir de bunu hanımı terk etti. Şimdi evdekilerle uğraşıyor. Hiç dışarıda veremez hiçbir şeyi. İçine ata, içine ata, içine ata, içine ata. Ne olacak? Kalp krizinden gidecek işte bir gün.
Yuh, yuh ama artık Erdal abi yuh.
Helvasını yiyeceğiz.
O ağzını böyle sıkayım senin o ağzını pörsüsün o ağzını konuşama inşallah emi.
Erdal abi, çok güzel helva yapmışsın. Ellerine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
He.
Bak hele bak, bak, bak hele bak. Oradan konuyu değiştirmeye çalışıyor bak.
Ya arkadaş biri gidiyor biri geliyor. Kafa açmaya. Sizi er...
Böyle avuç içlerimiz de birbirine değer gibi oldu. Parmak da bile...
Ne yapıyorsun Yavuz? Yavuz ne yapıyorsun? Bu ne biçim elmaya tutmak? Oğlum gönül meselelerini git Mecnun'la konuş, İsmail'le konuş. Bana niye anlatıyorsun Yavuz?
Kusura bakma abi ya. Ben böyle geçiyordum, baktım yalnızsın. Dertleşiriz. Babamızsın, İskender babasın. Bir paylaşımımız olur, bir feyz alırız. Onun peşindeydim yani ama... Neyse tamam. Yani sorun değil yani. Of, kafam sürekli Eylül'de ya. Yemin ediyorum İskender abi gün onunla doğuyor, onunla batıyor. Yemin ediyorum dalgaların sesi bile burada böyle...
Yavuz, Yavuz hala gün diyorsun, dalga diyorsun. Allah rızası için ya bak birazcık Erdal'dan kaçtım, şurada kafa dinliyorum Yavuzcuğum. Bırak da şu günün tadını çıkartayım. Bu ne ya?
Ama bugünün keyfi de Eylülsüz nasıl çıksın be abi? Yemin ediyorum şimdi düşünüyorum Eylül ol. Oh. Huhu. Bu nasıl bir hazırlık, bu nasıl bir teknik donanım, bu nasıl bir altyapı ya? Ne ara çıktı o? Tamam tamam. Ben kalkıyorum o zaman. Ama bak ben sana bir tavsiyede bulunayım şimdi. Güneş on iki bir gibi tam tepede oluyor, tamam mı? O sıralar dikkat edeceksin. Protein ağırlıklı besleneceğim. Bol su. Bol su.
İskender abi.
İsmail. Ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun yavrum ya?
Ha ölmemişsin. Vallahi ben öldün sandım ya bir an.
Öldüm mü sandın?
Ha Erdal abi dedi ya yakında ölür İskender diye. Ama ne biçim konuşuyorsun İskender abi öldü mü ki helvasına fıstık koy- <laughs> Vallahi nasıl laf öyle laf denmez. Öyle laf denmez.
O da yakındır İsmail. O da yakındır. O zaten stres, sıkıntı, dert, tasa, keder hepsini içine atıyor. Bir de bunu hanımı terk etti. Şimdi evdekilerle uğraşıyor. Hiç dışarıda veremez hiçbir şeyi. İçine ata, içine ata, içine ata, içine ata. Ne olacak? Kalp krizinden gidecek işte bir gün.
Yuh, yuh ama artık Erdal abi yuh.
Helvasını yiyeceğiz.
O ağzını böyle sıkayım senin o ağzını pörsüsün o ağzını konuşama inşallah emi.
Erdal abi, çok güzel helva yapmışsın. Ellerine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz.
He.
Bak hele bak, bak, bak hele bak. Oradan konuyu değiştirmeye çalışıyor bak.
Ya arkadaş biri gidiyor biri geliyor. Kafa açmaya. Sizi